Arkadaşlar şimdi şöyle bir saksılarımı ayarladım. Altına şöyle biberlerim vardı. Cin biberleriydi bunlar bu saksıda. Onların topraklarını boşalttım. Biberleri de söktüm. Altına şöyle kompost olsun diye bakın yerleştirdim. Şuraya yarı oluşmuş kompost toprağım var. Bakın altı daha tam oluşmamış bunun. Bakın soğan kabukları, her şey var. Biraz ondan boşaltacağım. Üstüne de hazırladım. Kaktüs ve sukulent toprağımı boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle biraz sizinle beraber şöyle koyacağım. Buradan şey alayım. Bunun üstüne boşaltacağım. Yarı oluşmuş kompostu şöyle ne bulduysam koydum arkadaşlar. İşte soğan kabuğu, muz kabuğu. Özellikle bakın soğan kabuğu çok. Ondan sonra saman vardı elimde. Ondan bakın saman. Gördünüz mü? Saman da var elimde. Yani ne bulduysam bu şekilde koydum. Arkadaşlar şöyle yaza kadar tam böyle güzel oluşur. Bakın tam çürüme olmamış.
Arkadaşlar. Ama çok güzel. Bakın ne attıysam artık burada ne bulursanız böyle doldurun arkadaşlar. Yani yaprak, mutfak atıklarınız, narenciye olmasın. Narenciye kabukları olmasın. Diğer bütün şeyler olur. Böyle doldurun. Ben bunları bir doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle hazırladım. Kompost gübreli saplarımın üstüne şöyle torftan hazırlıyorum. Fazla da doldurmak istemiyorum. Çünkü buraya sırf bebeklerimi yatırmak istiyorum. Çünkü uçuştukça kötü oluyor. Şöyle hafif. Bebekler zaten alta ulaşınca burası. Hatta şuradan biraz şöyle alalım. Çok güzel olacaktır. Tamam. Bu kadar. Saksılarımın hali de şöyle hazırladım. Buraları bebek yatıracağım. Bunlar da böyle. Şöyle arkadaşlar, benim bebeklerim vardı. Onları bir bu hazırladığım saksıya ekelim istiyorum sizinle. Şöyle şöyle yatırayım. Beraber olsunlar. Arkadaşlar burada güzel güzel olacaklardır. Evet.
Bunları bir sulamam lazım benim şu an. Az bir şey su döküp ondan sonra halledeceğim. Evet arkadaşlar. Bunları da buradan diktim bebeklerimi. Evet arkadaşlar. Şöyle geçen hazırladığım kokopet tamamen olmuş. Bakın şu leğen dolusuydu arkadaşlar. Bu leğen doldurdu. O blok yumuşadıktan sonra şu leğen doldu. Şöyle çuvala da bakın ayrı koydum. Şimdi şuna sizlerle beraber bir kaktüs sukulent toprağı hazırlayacağım. Ayrı zamanda menekşe toprağı hazır. İlk önce menekşe toprağı hazırlayacağım. Ekstra arkasından da kaktüs ve sukulent toprağı nasıl olacak onu göstermek istiyorum. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Şu benim yanmış ahır gübresinin elenmiş hali. Bakın şu arkadaşlar, bunu eledim ben. Bu yanmış ahır gübresi. Bu 2 3 2 2 yıllık yanmış vardır. Olgunlaşmış, tamamen yanmış. Bakın kupkuru. Ben bunu eledim. Böyle içinde büyük parçacıklar olmasın diye eledikten sonra kovalara koydum. Ve içine de şey karıştırdım arkadaşlar. Biraz yanmış odun külü. Yanmış odun külü niye karıştırdım? İçinde böcek, sinek, lavra, yumurtaları oluşmasın, ölsün diye karıştırdım. Biraz güneşte havalandırdım. Serdim. Ondan sonra çuvallara kattım. Bakın. Şu kokopet. Bu yanmış. Bakın. Ahır gübresi. Bakın. Gördünüz mü? Biraz şimdi bundan karıştıracağım arkadaşlar. Bunu.
Biraz karıştıracağım, bakacağım. Şöyle. Bakın bu yanmış ahır gübresi, bu kokopet. Şu da bakın lav kumu. Şunun bakın arkadaşlar. Şunun toz halindeki şekli. Toz haline gelmiş. Neden bunu aldım? Biraz daha böyle yumuşak toprak olsun, içine daha çok harmanlansın diye aldım. Bunlardan da karıştırabilirim yani kaktüsleri. Menekşeler için özellikle bunu şey yaptım. Bakın bildiğiniz kum. Bakın kum. Bundan da dökeceğim. Biraz. Bakın. Sonra sıra geldi solucan gübresine. Buna bakacağız. Bakın. Bu solucan gübresi. Arkadaşlar. Solucan gübresi. Bunu da biraz koyacağım. Bakın. Ben bu hazırlayıp kovaya koyacağım arkadaşlar. İhtiyacım olduğu kadar kullanacağım. Ne koydum? Solucan gübresi, elenmiş, yanmış, elenmiş ve yanmış ahır gübresi, lav kumu ve kokopet. Sıra neye geldi? Sıra neye geldi? Neye geldi? Sıra perlit. Şuradan bir saksımı alayım. Bir dakika arkadaşlar. Sıra perlite geldi. Perlit döküyorum. Biraz perlit karışımı ekliyorum. Evet. Şimdi de zeolit de dökeceğiz arkadaşlar. Zeolit. Bu da zeolit. Sonra ne kaldı biliyor musunuz? Onu da şuraya dökeceğim. Hepsini bir arada görmenizi istiyorum. Şöyle. Vermikülit.
Evet. Evet, şimdi size tek tek sayacağım tekrar. Vermikülit, lav kumu, perlit, yanmış elenmiş ahır gübresi, solucan gübresi, zeolit. Şöyle. Ve şurada da ne vardı? Şöyle kokopet. Evet, bunları bir harmanlayalım. Şöyle ben hepsini bir harmanlayacağım. Şöyle. Evet. Bir harmanlayayım arkadaşlar. Ben göz kararı yapıyorum. Göz kararı yapıp aslında tripoda koysam iyiydi ama çok acele yaptım şu an. Bu işi güneş gitmeden halledeyim istedim. Eğer isterseniz karışımlardan gönderebilirim. Böyle bir iki saksılık, yani bitki aldığınızda Elvan Hanım işte bana 2-3 litrede toprak, menekşe toprağı ya da kaktüs toprağı gönderir misiniz derseniz ben de size gönderirim. Çünkü ben bu aldığım siteleri araştırarak alıyorum ve özellikle bu yanmış ahır gübresini tanıdık yerden alıyorum ki yanmış olmasına dikkat. Yanmış olması, şöyle yanmış olması dışarıda yanacak arkadaşlar. Güneşin altında açık alanda yanmış olması önemli. Özellikle bu aldığımız kişi bu ahır gübresini harmanlatıyor kepçeyle, alt üst ettiriyor ve çok güzel bir şekilde yanıyor. Yani ne böceklenme ne sineklenme toprağımızda olmaz. Ve artı ekstra ben yanmış Odun külü de eklediğimden dolayı toprak ekstra zengin bir toprak haline geliyor. Bakın. Şuna bakar mısınız? Bakın, var gücümle sıkıyorum. Var gücümle sıkıyorum ve nasıl da oluyor. O kadar güzel bir geçirgen. Bu tam bir menekşe toprağı bakın. Tam bir menekşe toprağı. Bunu arkadaşlar birazcık da benim şu toprağım var ya, kompost toprağım. Kompost toprağımla da karıştıracağım. Kaktüs ve sukulentlerde. İlk önce altına bunu koydum. Bakın şu saksıları hazırladım. Üstüne de şunları koyuyorum. Sonra bu karıştıkça, harmanlandıkça şöyle bakın çok güzel bir besleyici toprak haline geliyor. Bakın biraz da kompost karıştırıyorum ben buna. Kompost toprakta karıştırınca muhteşem bir besleyici ne oluyor? Toprak haline geliyor. Şimdi kokopet şu an fazla. Su tutma oranı yüksek. Ne yapacaksınız? Buna kaktüslerinizi dikerken biraz omza taşı, lav taşı, ondan sonra kil bilyesi daha ekleyip biraz daha gevşek, akışkan bir toprak haline gelmesini sağlayacaksınız. Bakın. Çok harika oldu. Evet. Arkadaşlar. Şuna bakın. Bakın. Bu normal yanlış. Ahır gübresi elenmiş. Bakın. Bu kompost gübre. Bir toprak. Ve bu da benim hazırladığım şu an menekşe toprağı. Ve birazcık da size şurada çok az bir şey gösterebilirim. Şu kaktüs için bakın, kaktüs toprağı hazırlarken bundan ekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın, içinde karışmasının hiçbir sakınca yok. Zeoliti biraz daha fazla tutabilirsiniz. Bakın.
Kil bilyesi biraz daha. Bakın şöyle karıştırıyorum. Biraz daha bakın. Şu benim toprak. Arkadaşlar bakın şimdi. Kaktüs ve sukulent toprağı. Burada. Şurayı hazırladım bakın. Bu da kaktüs ve sukulent toprağı. Şu menekşe toprağı az biraz kompost toprak hazırlanacak. Bakın bu kaktüs ve sukulent toprağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, böyle kendiniz deneyimleyerek topraklar hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu solucan gübresini aslında bir gün şey yapın siz, eğer alırsanız arkadaşlar, böyle bir leğene dökün ve havalandırın bence, tavlansın. Biz ona tavlama deriz. Tavlansın. Bakın içinde ben topak topak halen daha kalıntıları var. Islak geldi bu solucan gübresi. Bir aldığım yerde solucan gübresi ve torf şöyleydi arkadaşlar. Torf böyle geldi bana bir siteden. Şöyle geldi torf. Tam böyleydi. Torf böyleydi. Bu şekildeydi. Bilmiyorum nasıl, nereden katıyorlar, ne yapıyorlar anlamadım. Kurumuş yaprakları elemişler resmen. Kurumuş yaprakları elemişler, doldurmuşlar. Alın size torf. Ama torf öyle olmaz arkadaşlar. Yani torf yani biraz şunun olgunlaşmış hali olur. Bilmiyorum ya, bazı sitelere gerçekten güven olmuyor. Bakın. Çok güzel bir toprak karışımı oldu. Şöyle bir saksıya alayım. Bakın. Buna işte bir çiçeklik. Muhteşem. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.